Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift renkli sonbahar ve kış yorganı, altı yüz altmış üç lira. Bayan, üç parça pijama takımı, dört yüz on lira. Kili, metal patates soğan kovası seti, üç yüz yetmiş dokuz lira. Yedili, oval ekmek kutusu seti, dört yüz doksan dokuz lira. Güzü, yuvarlak cam sunum, servis tabağı seti, üç yüz doksan lira. Krep, makinesi iki yıl garantili, bin beş yüz lira. Güzü, dikdörtgen plastik, saklama kabı seti, iki yüz seksen lira. Yedili, lüks porselen gold, standlı baharatlık seti, yedi yüz yirmi beş lira. bin beş yüz watt gücünde dört bıçaklı, paslanmaz mikser seti, iki yıl garantili, bin altı yüz doksan lira. Bayan, şık beyaz pantolon, üç yüz otuz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Fonksiyonlu emaye tencere seti, bin yüz lira. üç parça, gül kırmızısı kelebek, baskılı lüks çarşaf takımı, üç yüz elli lira. Basınçla açılan kapaklı bükülmez, yüksek bacaklı çöp kutusu, beş yüz elli lira. Zarif, çiçek desenli tatlı kasesi tanesi, yüz otuz beş lira. Bayan, pırıldayan kayış tasarımlı, yüksek topuklu sandalet, iki yüz doksan dört lira. Kristal, cam meyve tabağı, üç yüz doksan lira. Şeffaf, meyve kutusu seti, üç yüz doksan lira. Bayan, vinte esintili pliseli, çapraz vücut çantası, üç yüz elli lira. yirmi dört parça, bone altı kişilik, porselen yemek takımı, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. on ikili, cam borosilikat çay kahve, meşrubat bardağı seti, üç yüz doksan sekiz lira. Beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Çift kişilik nevresim seti, üç yüz elli lira. altı parça, paslanmaz çelik çok fonksiyonlu tencere seti, bin yüz yetmiş bir lira. beş katlı, çift saplı şeffaf yalıtımlı gıda kapları tanesi, yüz on dokuz lira. Nane, yeşili büyük kapasiteli, taşınabilir saklama çantası, yüz otuz beş lira. altı adet, çift drenajlı mutfak süzgeci seti, iki yüz altmış beş lira. dört katlı, çok fonksiyonlu bitki köşe dolabı, üç yüz on beş lira. Bayan, şık düğme detaylı, düz paça pantolon, iki yüz seksen beş lira.
bir adet, kadınlar için beyaz, çiçekli tığ işi kadife çanta, iki yüz on iki lira. Bayan, dörtlü dantel dikiş rahat ve nefes alabilen iç çamaşırları, yüz yirmi dokuz lira. yirmi metre bahçe hortumu rulosu su hortumu, dört yüz elli lira. dört parça silikon ekmek kalıbı seti, dört yüz otuz sekiz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. yirmi dört santim boyutunda mat siyah cam vazo, yüz doksan dokuz lira. yirmi sekiz santim boyutunda gold, ayaklı meyvelik standı, yüz doksan dokuz lira. altı adet, porselen servis tabağı toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. altı adet, buzdolabı için yiyecek saklama kutuları, üç yüz yirmi altı lira. iki adet, askılı iplik düzenleyici, saklama çantası, iki yüz doksan beş lira. Kütahya, porselen altılı desenli yirmi beş santim, boyutunda porselen servis tabağı, altı yüz seksen dokuz lira. Kütahya, porselen nergis, yirmi dört parça yemek takımı, iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Yuvarlak, yaka uzun kollu üst, erkek termal içlik takımı, yüz yetmiş sekiz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Karaca, on iki parça tencere tava seti, iki bin beş yüz kırk dokuz lira. Beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Azra, beyaz gold banyo seti, üç yüz doksan dokuz lira. Bayan, yüksek bel esnek spor tayt, yüz kırk dört lira. Üçlü, ahşap zigon sehpa, dört yüz otuz iki lira. Emsan, sekiz parça çelik tencere seti, iki bin dokuz yüz seksen lira. dört bölmeli, baharat kutusu, yüz elli iki lira. Çekmeceli, ahşap komodin, dört yüz otuz dört lira. Üçlü, modern gold salata kayık kase seti, dört yüz lira. altı parçalı, nehir çelik tencere seti, bin yüz lira. Altılı, kristal kahve yanı su bardakları, iki yüz seksen sekiz lira. Zarif, yaprak tasarımlı, duvar saati, üç yüz yirmi dört lira. Bayan, düz paça kıvrımlı, tek renk pantolon, iki yüz yetmiş dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı adet, porselen kahve fincan takımı, üç yüz yirmi beş lira. Borosilikat, cam sıcak soğuk su sürahisi, seksen dokuz lira. Modern, yükseklik ayarlı kahve masası, bin altı yüz sekiz lira. Dörtlü, kalın örgü tığ işi iplik, iki yüz doksan sekiz lira.
Çok yönlü emaye tencere seti, dokuz yüz elli dört lira. iki adet, Manolya ayaklı doldurma kasesi, iki yüz doksan dokuz lira. altı kişilik, gold beyaz papatya kahve, fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. yirmi yedi parça, porselen kahvaltı takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Bayan ve yaka bayan zarif puf kollu bluz, doksan yedi lira. Onlu, paket cam saklama kapları, altı yüz otuz lira. üç parça, ultra yumuşak, mercan polar havlu seti, yüz doksan beş lira. altı parça, şeffaf buzdolabı, düzenleyici kutular seti, yüz yetmiş beş lira. iki çekmeceli, yan sehpa, dört yüz kırk üç lira. Bayan, çiçek desenli sandalet, yüz kırk lira. Kabartmalı, üç katlı pasta standı, iki yüz yirmi altı lira. Yuvarlak, kapaklı paslanmaz, çelik öğle yemeği kutusu seti, yüz doksan beş lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik, tencere otuz santim boyutunda, bin yüz elli lira. Karaca, yedi parça tel granit tencere seti, bin yedi yüz yirmi iki lira. Karaca, porselen elli altı parça on iki kişilik yemek takımı, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca, altı parça bıçak seti, üç yüz lira. Kahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek seti, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin altı yüz doksan lira. Karaca, yedi parça üçgen cam baharat takımı, altı yüz elli lira. Karaca, altılı saklama kabı seti, üç yüz lira. sekiz adet, şeffaf dar uzun saklama kabı, yüz seksen sekiz lira. Tepsili, lüks altı bölmeli kahvaltılık seti, yüz yirmi lira. Kız, çocukları için tatlı stil kolsuz, yaz günlük sevimli elbise, yüz kırk lira. Çift, kişilik botanik nevresim takımı, üç yüz elli lira. üç adet, standlı baharat takımı, üç yüz on lira. Emaye, üçlü tencere set on altı, on sekiz, yirmi santim boyutlarında, yedi yüz doksan lira. Emsan çaydanlık takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Çiçek, desenli file kısa bayan çorap, yetmiş lira. Dörtlü banyo seti, dört yüz yirmi lira. Desenli ekmek dolabı ve kiler dolabı, bin sekiz yüz elli lira. Altılı çay bardağı, yüz otuz beş lira. Standlı sekiz parça cam baharat takımı, üç yüz doksan lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.